Osmanlı padişahları savaşlarda galip gelmek ve nazardan korunmak için tılsımlı gömlekler giyerdi. Bu gömleklerin sırrı hala tam olarak çözülebilmiş değil. Topkapı Sarayı'nda bulunan ve bazısı 3 yılda tamamlanmış olan bu gömlekler özel dualar ve ak büyüler ile bezenmiş. Harvard Üniversitesi bile bu gömleklerin sırrını çözmeye çalışıyor. Bu gömleklerde en çok Fatiha, Yasin ve Fetih sureleri kullanılırdı. Ayrıca Mikail, Azrail, Cebrail ve İsrafil gibi dört büyük meleğin isimleri de yer alırdı. Gömleklerin üzerinde Hazreti Muhammed'in nübüvvet mührü ve hatta ayak izi bile bulunabilir. Müneccim başları yıldızlara bakarak dikim zamanını belirlerdi ve bu gömlekler savaşta korunmak, hastalıklardan şifa bulmak ve nazardan korunmak için giyilirdi. Bu tılsımlı gömlekler, Osmanlı padişahlarının zırhlarının ve giysilerinin altında gizli birer koruyucu olarak büyük bir rol oynadı.